Sabes lo que pasa, mi amor. Sabes lo que pasa, mi amor. Sabes lo que pasa, mi amor. Pero me abandonas. Sabes lo que pasa, mi amor. Sabes lo que pasa, mi amor. Sabes lo que pasa, mi amor.
Sevgili hobidaşlarım, hepinize İzmir Çeşme'den selamlar, sevgiler. on numara bir meradayız. Nasibimizi arıyoruz. İnşallah güzel bir av olur, keyifli bir av olur. Sizler için de seyri güzel bir video çekeriz. Akşam suyu yaklaşıyor. Güneş yavaş yavaş batıyor. Burada bir set var. Setin üstünden oltalarımızı hazırladık. Yanımda dört çarpı dört kitchen var. O da oltalarını hazırladı. Kendisi bana oradan bu şekilde <laughs> selam veriyor. Çok güzel, buraya çantalarımızı hazırladık. O kuytuda oturacağız. Buradan da oltalarımızı atacağız hobidaşlar. Şöyle bir meradayız. Akşam keyifli geçer inşallah. Oltalar hazır. Suya attık. Nasibimizi bekliyoruz. Yemleri göstereceğiz. Avımıza yavaş yavaş başlayacağız. Bize rast gelsin. Size iyi seyirler. Yemlere bakalım. Şimdi burada iki üç paket mamun var. Aralarında bakın canlılar da var. Sülünez var. İkinci yem. Burada bir mamun daha var. Boru kurdu var. Olmazsa olmaz. sekiz lavbeyt var hobidaşlar. Bakın kurtlarımız canlı kanlı. Son olarak hobidaşlar güzel madya bulduk. Madyalar var kocaman. Evet, yemlerimiz böyle. Balık aldıkça görüşeceğiz. Oltanın boşluğunu alırken bir de baktım ki güzel bir mercan gelmiş. Bunu ben bir kovaya atayım. Şöyle kovada bir kalsın. Mercanımız böyle. Güzel. Bunu kovaya atayım, biraz orada bir kendine gelsin. Sonra ben bunu salarım. Ölmezse tabii. Abi iğneyi ağızdan yemiş. Balık ters döndü. Bakın ters döndü. Ama yaşıyor. İnşallah düzelir. Güzel oğlum, manyak mısın sen? Ağzından aldın iğneyi ha? Yok ya, neyse. Düzelirse salacağız. Hareketli başladık bakalım. Çok vuruşlar oldu. Güzel vuruş oluyor. Aldı mı lan? Öttürmüyor da bak üstünde. Hop.
Aldım onu. Evet, geliyor. Bayağı bir vurdu etti. Büyük ihtimalle mercan. Mercan olur, karagöz olur. Üst kösteğe gelmiş karagöz. Boyu da güzel ama ha. Hobidaşlar, size şimdi bu takımı göstereyim. Şimdi biraz doğaçlama yaptım. Bakın önce taktığım takım şöyle bir yüz otuz santim beden, hemen yüz elli gram kurşun, üstünde fır döndüsü var, tek kanca bir bedenimiz var. Şurada da yem kilidi var bakın. Yem kilidine yem kilidine kancayı takıyorum abi.
Kamış düşecek.
Kamış düşmeden. Yem kilidine kancayı taktım. Şimdi bu yem kilitli tek kanca bir takım. Benim bir de bu makineden gelen fır döndü. Benim burada iki stoper arası, boncuk arası fır döndüm vardı. Asansör takım. Yukarıda onunla bir takım yaptım. Kısa bir köstek. Dedim o yukarıda kalsın. Aşağıya da bu takımı bağlayayım. İki taraflı çalışsın. Bak güzel bir karagöz geldi. Başka balıklar da gelebilir. Ayrıca buna balık geldiği zaman tasmalarken bu stoperi aşağıda kaydırabilir. Onu da göz önünde bulundurun. Böyle spontane gelişen takımlar yapabilirsiniz. Ama bizim beklediğimiz balıklar bunlar değil. Ben bunu bir kovaya atayım, yüzsün orada. Hoppala. Bir bakayım. Ne var ne yok. İpi de boşlamış biraz. Üstünde balık var. Ama ufak herhalde. Geliyor. Mercan. Arkadaşlar mercan geldi. Yutmamışsa salacağım bunu, ufak. Balıkları büyütemedik. Bu arada akşam oldu. Fark ettik. Hemen karşı çaprazımızda bir tane A dubası var. A dubasının ışığı yanıp sönüyor kırmızı. Onu akşam olunca fark ettik. Ya inşallah bizi etkilemez. Biraz uzakta gözüküyor. Oğlum dönmüş. Ben yine çıkartıcıyı getireyim, onu çıkartayım.
Ucuna baktık.
Abi hala ağır.
Hadi bakalım. Ahtapot.
Şu an hiç vuruş yok.
Benimki de öyle. Son buraya gelince vuruyor. Dur.
Abi bu bir şey yani. Vuruş olmuyor ama geliyor.
Ahtapot yok. Sardı.
Döne döne geliyor.
Balık var. Balık var var.
Abi bu...
Büyükse Al.
Çok da büyük değil ya.
Ne? Oo, koca bir mercan.
Hop. Mercana bakar mısın ya?
Oo.
Abi mercana bakar mısın?
Çok iyi mercan.
Boy çok güzel.
Boy acayip güzel. Teknede biz bu boyları öyle bayıla aldığımız boy yani. Yarım kilosu var bence.
Vallahi.
Var mı? üç yüz gram üstü.
Aa, bu dört yüz gram vardır ama beş yüz gram yoktur.
beş yüz karadan gördüğüm iyi boy mercanlardan biri.
Ama boyu çok iyi. Ve yutmuş o arkadaşlar. Vuruş hiç olmadı. Şu an oltaları bir bakalım diyoruz.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Şu mercandan on tane gelse çupraya tercih ederim. Çok güzel mercan.
Değil mi?
Bir de Ege mercanı yani.
Yemleri kontrol ediyoruz arkadaşlar. Kürşat abi de kontrol ederken güzel bir çupra aldı mesela. Ama burada böyleymiş. Bir kere vuruyor duruyor. O ara küçük mer...
Bir de kösteklerimiz uzun ya.
Evet, köstekler de uzun. Küçük mercan zannediyorsun. Daha sonra bir çekiyorsun. Böyle güzel balıklar var.
Çok güzel mercan.
İnşallah sabaha kadar güzel bir şeyler tutarız.
Daha çok erken ya.
Tabii daha, daha yolun başındayız ha.
Yengem balık bekliyor vallahi.
Yengeye selam. Hava devam.
Haydi rast gelsin.
Hepimize. Abi soldaki oltaya çok güzel vurdu ya. Kamerayı açıyoruz, niye duruyor ya? Neden durur ki? Ama yani balıkların çoğunu vuruş olmadan aldık. Öyle düşünün. Bunu gördük vuruşu. Bir kere vurdu. Üstünde de olabilir. Bir alayım bir bakayım. Bir tasma atayım. Oo, üstünde. Üstünde. Üstünde üstünde vuruş yapıyor. Aynen aynen. Balık var. Çektiğim kadar yüzüyor, trollüyor beni. Gel Yılmaz gel. Çok uzakta kalma. Geliyor bak, geliyor. Bir şey geliyor. Mercan herhalde. Çıkartıyorum. Karagözmüş. Arkadaşlar. Bir karagözü yüzdürdüm burada kovada. Sonra yolladım denize. Yani boyu da fena değil ama biz bunları pek almıyoruz. Yani tercih ettiğimiz türler değil. Salalım mı? Dur oğlum, salacağım dur. Gel salalım Yılmaz. Şöyle atalım. Bak orada. Şu an o var ya çok şaşırdı ha. Bak gidecek şimdi. Dibe dalıyor. O şu an şaşırdı. Bunlar beni nasıl saldı diyor. Bak bu tarafa yüzüyor. Taşın altına girdi. <laughs> Hobidaşlar salıyoruz işte. Niye salıyoruz? Sportif olta balıkçılığına örnek olmak için. İçimizden geldiği için. Küçük boyları almak istemiyoruz. Poşetçilik yapmıyoruz. Amacımız güzel balıkları almak. İnşallah güzel takoz bir balık gelecek ve biz onu sizler için çekip alacağız. Sabaha kadar buradayız. Acayip bir poyraz var. Şu an var ya, şu tulum olmasa mahvolmuştum. Ava devam.
İri mercan mercansa da yani zıplattı. Üstünde üstünde onun.
Yine güzel bir vuruş oldu. Arkamızı dönüyoruz, vuruş oluyor. Kamerayı açıyoruz, duruyor. Bak bak salladı.
Üstünde üstünde iki kere vurdu.
Şimdi ben onu ben ona hafif bir tasma atayım. Evet, üstünde.
Güzel balığa benziyor.
Oo.
Kafa atıyor değil mi?
Aynen.
Oltanın ucunu karış.
Abi boşladı. Yüzüyorsa da çok hızlı yüzüyor şu an.
Ha, yine mi gitti ya?
Abi tasmayı vurunca sağlam ağırlık vardı.
Biraz şey balıklar böyle nazlı, ağızlarının ucuyla yakalanıyorlar.
Meraya alışana kadar on tane balık bıraktık.
Yok mu?
Bakayım. Bir şeyler oluyor.
Var mı?
Bu ne be ya? Var, al.
Bu balık ne oltayı zıplattı ya?
Abi tasmayı vurunca çok ağır bir balık gibi geliyor.
Allah Allah.
Bu ne? Karagöz.
Bu balık
Vallahi sağlam, kaldırınca da ağır bastı ama bunu bir salalım, onun da görüntüsünü koyalım bari.
ha?
Derin basınçtan oluyor herhalde. Avuç içi kadar bir karagöz. Bunlar bela ya.
Bu saatte artık onların uyumuş olması lazım ama sen yatağını buldun onların.
Aynen.
Çok yaklaşma, kaymasın.
Ay. <laughs> Sekerek gitti ha. Taşın altına.
Haydi rast gelsin.
Rast gelsin. Hobidaşlarım gece saat iki buçuk oldu. beş dakika önce kalamayı çok sağlam açan bir balık oldu. Ama maalesef alamadık. Büyük ihtimalle yemi ağzında götürmeye kalktı. İşte sertliği hissedince de bıraktı diye tahmin ediyorum. Oltalar arkada suda, kalamaları ben açtım. Maalesef artık uyku bastırdı. Bir haftadır av yapıyorum, yoruldum. Yatacağım, sabah yedide sabah suyuna kalkacağım. Büyük ihtimalle pasif zaman şu anda. Yani vuruşları iyice kesti. Binde bir vuruş oldu mu oluyor. Bakalım, ben arabaya geçip yatayım. Sabah yedide görüşmek üzere. Günaydın hobidaşlar. Saat sabah yedi buçuk.
Şurada dur. Hani gel buraya. Benim olduğum yere. Yap bunu.
Hobidaşlar dört çarpı dört Kitchen kanalının yem bırakma drone'u. Şöyle drone'un altında kancası mevcut.
Yılmaz abi.
Şimdi kaldıracak. Rüzgar da çok şiddetli ama bu drone için hiçbir şey. Yani üç kiloya kadar mı kaldırıyordu? üç kiloya kadar yük kaldıran drone bu rüzgarda Ankara misket bile oynar yani.
Yılmaz. Şuna kılavuz. Onu bırak artık. Onu bırak. Bırak bırak ha.
Kilidi aç, kilidi. Açık değil mi?
Kamışı tut.
Açık değil lan.
Ha, açık açık kalama açık.
Ha. Kilit kapalı.
Şeye bakıyor, geliyor.
Evet. Drone gidiyor.
Şu an yüz elli metrede. Oraya atmamız mümkün değil normalde.
Aynen, oraya kadar gönderemeyiz.
iki yüz metreye yol macera aramayalım. Aşağıya döndüremedim. Bıraktım.
iki yüz yirmi metreye bıraktı.
Aynen. Ben demlerim.
Ama bir kere vuruyorlar. Oo.
O güzel bir şey ya. O dördü bu kadar büyüklüğüne göre.
Abi bu kamış böyle bükülüyorsa biraz abandım.
Orası.
Biraz abandım ama olsun. Artık balık çıkmıyordu. Gaza geldim. dört çarpı dört ile beni gaza getirdi. Kendi balık alınca bana dedi ki sen dedi balık alamıyorsun, balık alamıyorsun.
Dedim ki balık uzakta atamıyorsun.
Balığı alamıyorsun dedi.
Balık iri ise sağdan
Abi şimdi bakacağız ama iri olma ihtimali yüksek.
kafa atıyor mu?
Kafa atmıyor.
Benim az önce tuttuğum da buraya gelene kadar atmadı.
Buranın balıkları bir acayip. Tek vuruş yapıyor. Kıyıya gelince de çırpınmaya başlıyor. Biraz jetonları paraşütlü herhalde.
Az önce ben balığı çektim, balık yok dedim. <laughs>
Aynen. Çupra çekti, balık yok dedi.
Var var var. Çok güzel balık. Bak gel.
Geliyor.
Arkasında büyükse kıyıya şeyden al. Bence senin oltana takma. Oltana takma.
Gel.
Oltana taktın.
Gel yüzdürelim, gel.
Güzel boy. Güzel boy. Hiç risk alma.
Hop.
Ah.
Evet. Porsiyon çupramız hayırlı olsun.
Gel oğlum.
Dedim balık uzakta diye ya.
Şöyle durayım. Nasıl?
Çok güzel.
Dur oğlum dur.
Kıyıya gelince deliriyorlar. Vuruş yapmıyorlar. Kıyıya gelince deliriyorlar.
Balık güzel.
Güzel.
İşte iğneyi yutmayınca böyle coşuyorlar. Denizde yapacağı hareketleri şu an karada yapıyor.
Aynen. Aynen öyle. Şey yapıyorlar gibi sanki.
Evet.
Ölü taklidi <laughs> yapıyorlar şey.
Öpeyim mi?
Öp bence ya. Çok uğraştın bunun için. Tam yeter.
Bebeğim, fazla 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 samimi olmayalım.
Hadi devam, balık var, çalışalım.
Hadi. Aynen. Bize rast gelsin.
Rast gelsin.
Şimdi derler adamla av yaptın, hiç balık tuttuğunu görmedik. Çıkar çıkar.
Hayır.
Güzel miydi?
Güzel.
Tamam, çok boşalt.
Yani porsiyon kesin iri de olabilir.
Üstünde mi?
Üstünde.
Evet.
Profesyonel bir şekilde balık çekmeyi gösteriyoruz.
iki yüz yirmiye mi göndermiştin?
Aynen iki yüz yirmi metreden.
iki yüz yirmiden çekiyor be. Kas yaptı adam, kas.
Yalnız iki yüz yirmi metrede indir bindir ne yapacağız?
Sürekli oraya göndermemiz lazım. Evet geliyor, ben dalgasını gördüm ama kamerada gözükmeyebilir.
Şu yandan alayım. Çok büyük değil ama belli olmuyor. Son anda anlıyor.
Evet balık geliyor.
Balık çupra değil mi?
Kanka değil.
Aa, şey geldi. Onun için ağır geliyor.
Orfoz mu bu, ne bu?
Orfoz. Hemen eğer yutmadıysa salıyoruz arkadaşlar.
Aynen. Bu normalde çok büyük oluyor.
Aynen. Bunu hemen salmamız lazım. Derin, derin suya attık ya.
Vallahi nasıl meraymış ya, değil mi? Her şey çıkıyor.
Mera, mera, mera da güzel. Bir de derine atınca yutmuş bu ya. İnşallah kurtarabilirim. Bak ağzından gel Yılmaz bibi de çıkıyor. İnşallah yaşar. Gitti. Kayboldu. Yaşasın, kurtardık.
Göremiyorum da.
Gitti gitti, direkt gitti.
Tebrikler.
Teşekkür.
Hobidaşlar burası yıkılıyor. Şu an bilgi bölümündeyiz. Av e, çok da istediğimiz gibi olmadı. Ama yine balık aldık mı aldık. Ben bir bilgi vereyim size. Her şey uçabilir ya. Çok acayip rüzgar var. Şimdi takımı zaten gösterdik. Yemleri de gösterdik. Bütün yemleri kullandık. İğne olarak bu iğneyi kullandım. Çok avcı ve güzel bir iğne. Misine olarak sıfır otuz yedi full florokarbon. Bunu kullandım. Çok soran oluyor. Makinede hangi ip, hangi şok var diye. Onu da söyleyeyim bu videoda. Makinalarımda sıfır on iki sekiz örgü ip var hobidaşlar. üç yüz metre.
E, markası önemli değil. Genelde ben bazen pahalı markalardan, bazen uygun markalardan alabiliyorum. İstediğinizi alabilirsiniz. Kendi bütçenize göre. sıfır on iki üç yüz metre çoğu merada ben av yapıyorum. Sıkıntı olmuyor ama bu işe yeni başlayanlar sıfır on iki almasınlar. En az sıfır on altı alın. Şok olarak da ip kullanıyorum. Bazen tapır kullanıyorum. Mono sıfır otuzdan sıfır elli yediye uzanan on beş metrelik monolardan var. Taperlerden, onlardan kullanabiliyorum. İp olarak da çoğunlukla sıfır yirmi üç ya da sıfır yirmi beş milimetre ip şok kullanıyorum. O da sekiz örgü on metre. Genelde renkli ip alıyorum şok için. Her renk on metre olduğundan dolayı renk bittiğinde kesiyorum. on metrelik şoklar yapıyorum. Elimizden geleni yaptık. Yavaş yavaş bitişe doğru geçelim. Sevgili hobidaşlarım, geldik çok güzel bir avın sonuna daha. Keyif olarak çok güzeldi. Balık yönünden de Allah'a şükür diyoruz, değil mi? Yani iki gün, üç gün meralarda yatıp bir tane bile balık alamadığımız günleri yaşadığımız için biz bu tarz durumlara hiç isyankar bakmıyoruz ve şükrediyoruz. Gayet güzel mercan çıktı. Çupra da aldık. Atışla birer tane çupra aldık atış yaparak. Ama diğer çupraları Kürşat abi hep iki yüz metre üzeri drone'la bırakarak aldı.
Yok, en büyüğü drone'la almadım. En büyük olanı atışla aldım.
Büyük olarak demiyorum.
Ha.
İki çuprayı atışla aldık. Diğer çupra, çupraları iki yüz üzeri drone'la bırakarak aldık.
Ya şey aslında burada ben daha önce de bu civarlarda avlanıyorum. Evim buraya çok yakın benim. Buradaki bütün koylar, meralar aşağı yukarı bildiğim yerler. Sular daha soğumadı. Soğumadığı için balık derinde. Bizim de şansımıza balık derindeydi. Oltayı böyle gerçekten işte yüz elli metrelere attığında minimum yüz yirmilerde balıklar gelmeye başladı. Yoksa işte burada yirmi metreden balık alman lazım. Ama işte sular soğumadı, hava şartları, bir de şiddetli bir lodosun arkasından hava poyraza dönmüştü. Basınç yüksekti. Basınç yüksek olduğu için balık derine kaçtı belki. Ama şeydi hani bazen insanlar tekneyle balığa gidip bütün gün avlanıp bizim tuttuğumuz kadar balık tutamıyor. Kötü değil de onun için ya.
Evet, evet.
Bir de mercanlardan ben teknede mesela mercan tutarım. on mercandan yedisini salarım küçük diye. Tuttuklarımızın hiçbiri küçük değildi.
Güzel mercanlar.
Güzel mercanlar, tavalık. İki tanesi bir adamı doyurur mercanların. Ersan'ın tuttuğunun biri bir adamı doyurabilir.
Güzeldi ya.
Güzel mercan.
Sürpriz. Ama zevk vermeyen yanı da şu. Ya bir kere vuruyor balık, kancada takılı kalıyor ya da hiç vurmuyor.
Hiç vurmuyor.
Oltaları kontrol ederken bir bakıyorsunuz son yirmi metrede. Aa balık var, kamerayı açalım diyoruz.
Benim iki tane balığımın videosu yok. Çünkü normalde balık vuruyor arkadaşlar. Biz aa balık vurdu Ersan kamerayı al gel ben balığı tutarken çek deriz. Balık vurmadığı için gidiyorsun oltayı topluyorsun.
Biraz ağır geliyor ama diyorsun ki hiç vuruş olmadı, yosundur bu. Sonra kıyıya bir getiriyorsun, ucunda balık var. Çekemedik balıkları, iki tanesini.
Evet. Çekemediğimiz bende de birkaç tane balık var. Ufak balıklar olduğu için e, zaten gerek de duymadık.
Ama şey, e, biz burada daha önce avlandığımızda da onları uyarmıştım arkadaşlarımı. İki buçuk kiloluk çupra yakaladık biz burada. Sadece böyle bir kere tık diye vurdu, kaldı. Ve biz o gün on on iki tane takoz yakaladık. Hepsi böyleydi. Böyle. Hani çok nadir olanı ikinci kez vurdu. Bir şekilde buradaki balık böyle çok otluk, taşlık bir yer buralar. Yemi ısırıyor. İğne damağına battığı anda böyle belli bir çevrede geziyor. Hani alıp gitmeye çalışmıyor. Kösteklerimiz de uzun. Bakıyor, kösteği gidemeyeceğini anladım, oraya yatıyor.
Anlamıyoruz.
Hiçbir şey yapmıyor. Ersan'ı Ayvalık'tan sonra nereye gidiyor?
Buralara getirdim ya. Hobidaşlar şunu da gösterelim de bir.
Ha.
Benim çöp şovu biliyorsunuz yapmadım ama görün istiyoruz. Çöplerimizi çöp poşetimize koyduk.
Aynen öyle.
En yakın çöp konteynerine atacağız bunu. Burada bırakmayacağız. Bunu da göstermem gerekiyor. Çünkü göstermedin mi anlamayan arkadaşlarımız var.
Valla ben çok sinirlenmezsem başkalarının çöpünü de topluyorum. Bir de bir gittiğim yere bir daha gidiyorum. Bir daha gittiğimde yine temiz bulmak istiyorum. Ailemizle de gidiyoruz bazen.
Evet.
Onun için bu çöp işine dikkat edelim arkadaşlar. Ee, ayrıca hani çocuklarımıza, torunlarımıza bırakacağımız bir değer bu ülke. Onlara bu çöpler, pisler içinde bırakmamamız lazım. Ersan da sürekli buna dikkat ediyor. Aynı zamanda arabalarımızda hep kedi köpek mamaları da taşıyoruz. O canları burada bulursak onlara da elimizden geldiğince geçici de olsa, o günlük de olsa karınlarını doyuruyoruz.
Videoyu beğendiyseniz ne mutlu bize. Ya her e, şey toplu bir bitiş yapıyoruz şu anda iki kamerada hobidaşlar.
Evet.
Kürşat abinin kamerada orada açık. Bizi eleştiriler olsun saygı sevgi çerçevesinde yazarsanız elimizden geldiğince cevaplamaya çalışıyoruz. Abone değilseniz de bizlere ücretsiz bir şekilde abone olarak destek olabilirsiniz. Çok seviniriz. Eğer olmazsanız da canınız sağ olsun. Yeni avlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere.
Hepimize rast gelsin.